Sıkılıyor ötüş. Benim de mırnav. Çok canım sıkılıyor. Benim de ötüş. Aa, canlarımın niye canı sıkılıyormuş? Nerede her zaman eğlence vardır. Madem canını sıkılıyor, haydi tavan arasına o zaman. Olmaz. Neden? Hem orası çok karanlık. Örümcek ağları falan vardır. Örümcekler de vardır. Öyle bir şey yok. Orası çok güzel bir yer. Hem güneş ışığı alıyor. Çiçekler süslü her yer ama çiçekleri bir süre önce kaldırdım. Tamam, tamam. Peki madem. Haydi o zaman. İstikamet tavan arası. Dikkatli olun çocuklar. Merdivenler biraz dik. Koş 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 koş. Biraz da yüksekmiş. Of of of. Çıkabildim. Beni de bekle Mırnav. 1, 2, 3. Aa, sayabiliyorum. Çocuklar benim belim ağrıyor. Ah ah ah. Bakın dedenizin hazine sandığı burada. Aslında hazine sandığı değil ama eski sandığı. İçinde çok garip şeyler var. Bir bakabilirsiniz. Şifresini giyeyim isterseniz. Çık, çık. Tamam, girdim çocuklar. Açabilirsiniz. Çocuklar ben gidiyorum. Mutfakta işlerim var. Size puding yapacağım. Yuppi. Siz de bu arada bakabilirsiniz neler varmış neler yokmuş. Bana da göstermeyi unutmayın. Açmayalı uzun zaman oldu. Hadi bakalım. Dök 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 dök.